Ben her zaman söylüyorum ya, misafirliğe bir yere gittiğim zaman mutlaka bana bir tamir işi geliyor. Misafir olduğum evde de böyle bir televizyon karşıma çıktı. Televizyonda daha önce bir sıkıntı vardı aslında. Şurada bir çizgi vardı. Çok da rahatsız etmiyor. Birkaç sene sonra burada gördüğünüz gibi benekler oluşmuş. Tam 10 adet benek var. Bunların tamiri nasıl olur? Tek bir yıldız tornavida ve bir Japon yapıştırıcıyla bunu tamir edebilecek miyiz? Birazdan göreceğiz. Hiçbir şey kullanmadan sadece Japon yapıştırıcı kullanarak tamir edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamada görüşmek üzere. Arkadaşlar şurada vidaları var. Bu vidaları açacağız. Panele bir şekilde ulaşacağız. Bu işi yaparken paneli kırabilirsiniz. Benden söylemesi. Sonra gelip yorumlara Necdet abi senin yüzünden televizyonu iyice bozdum, kırdım demeyin arkadaşlar. Biraz teknik bilginiz varsa bu işi siz de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle şu ayakta 4 adet vida var. Bu 4 vidayı alıyoruz. Ayağı çıkardıktan sonra alt kısımda da vida var. 3 adet burada vida var. Bunları da alıyoruz. Daha sonra kapağa ulaşıyoruz. Vidalarını söktükten sonra şuradan şöyle elinizde yukarı kaldırıyorsunuz. Fazla acele etmiyorsunuz. Kolay bir şekilde kapağın çıktığını göreceksiniz. Aynen bu şekilde. Buraya kadar dedem de yapar cinsindendi. En kritik noktası burası. Yani şu metal kısmın altına girmemiz gerekecek. Meşakkatli ve riskli bir iş. Yani bunu yaparken paneli yok edebilirsiniz, kırabilirsiniz. Benden söylemesi. Bunu çıkardıktan sonra şuradaki fleksi kabloları çok dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Ve şu hoparlörler, bunları da çıkaracağız. Soketlerini koparmadan bunları çıkarıyoruz buradan. Bunları bir kenara koyalım. İşin püf noktası burası. Burayı bozduğunuz zaman televizyonu götürüp çöpe atabilirsiniz. Kontrol butonunun olduğu yer var. Bunu da sökmemiz gerekiyor. Filmin üzerine geliyor. Kablonun üzerine denk geliyor. Bunu da çıkardıktan sonra bunların kablosunu sökebiliriz buradan. Klipsler var. Bu klipsleri yukarı doğru dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz ve buradaki bu film kabloları, fleksi kabloları üzerindeki plastikten tutup geriye çekiyoruz. Acele etmiyoruz. Acele edersinizse dediğim gibi televizyon çöpe gidebilir. Soketleri çıkardıktan sonra bu panelin anakartı diyebiliriz bunun için. Bunu böyle çok yavaş bir şekilde yırtmadan, bu kablolar fleksi olduğu için çok narin. Şöyle geriye doğru bunları yaslıyoruz. Çerçeveyi bir şekilde sökmeniz gerekiyor. Burada iki adet vida var. Bir burada, bir de burada. Bu vidaları önce bir çıkarıyoruz.
Şurada gördüğünüz gibi klipsler var. O klipsleri geri bastırıyoruz. Çerçeveye çıkardık gördüğünüz gibi. Kesinlikle buna zarar gelmeden bir kenara koymamız gerekiyor. Şu çerçeveyi bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Boncuklar burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hepsi dökülmüş arkadaşlar. Bizim arızamız bu. Bu mercekler döküldüğü için buradaki ledler parlak bir ışık yayıyor. Ekrana çıkan o parlak ışık bunlar işte arkadaşlar. Mercek. Şimdi bunları ben ıslak mendille sileceğim. Bazıları da kirlenmiş görüyorsunuz. Hepsi çıkmış gibi. Yani elimi vurduğum çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Sağlam hiç yok gibi. Tümünü onarmamız gerekecek arkadaşlar. Tümünü. Komple ledler değişecek. Sıfır alınacak. Ya da buradaki merceklerin tamamını bir şekilde Japon yapıştırıcısıyla burada olması gereken yerlere yapıştıracağız arkadaşlar. Şimdi bunları yapıştırdıktan sonra videonun son halini hep birlikte göreceğiz. Ya bu televizyon çöpe gidecek ya da eskisi gibi çalışmaya devam edecek. Japon yapıştırıcısını şöyle bir su kapağı içerisine biraz döküyoruz. Dökelim. Şöyle bir kürdan kullanarak burada gördüğünüz gibi merceklerin üzerinde 3 adet pim var. O pimleri buralarda, şuralarda delikler var 3 adet. O deliklere denk getiriyoruz ve o deliklerin üzerine, evet, buradaki Japon yapıştırıcıyı buradaki bu delik noktalara, yani şu benek yerlerine değdiriyoruz. Hafif bulaştırmamız yeterli olacaktır. Çok abartmayalım. Merceğimizi dikkatli bir şekilde yerine yerleştiriyoruz. Aynen bu şekilde. Birisi tuttu şu anda. Evet, yapıştı arkadaşlar. Şu anda birisini yapıştırdık. Bunların tamamını bu şekilde yapıyoruz. Kenarlarına da biraz daha sağlam olsun diye şu kısımlarına da biraz Japon uygulayabilirsiniz. Bütün ledleri yapıştırdık. Yalnız Japon yapıştırıcı yapıştırmadı arkadaşlar. Burada ben biraz hızlı yapıştırıcı kullanmak zorunda kaldım. Japon yapıştırıcısı nedense tutmadı. Hızlı yapıştırıcıyla bir şekilde yapıştırmaya çalıştım. Şu anda fena değil. Şimdi gelin televizyonumuzu toplayalım ve son durumu hep birlikte görelim. İnşallah bu paneli söktüğümüz zaman sıkıntı olmamıştır. Şimdi gelin paneli yerine takalım. Sonucu hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, yaptık. Yalnız gene de ufak bir sorun var. Görüyorsunuz şu Arda'nın tenceresinin sapında hafif bir mavi yansıma var. O da sanırım merceği ya tam yerine oturtturamadık ya da sıktığımız yapıştırıcıdan olabilir. Şurada görüyorsunuz hafif bir mavilik var. Bu ledlerin tamamının değişmesi gerekiyor. Yani bu televizyonun düzgün çalışabilmesi için ledlerin ömrü bitmiş muhtemelen. Tamamının değişmesi lazım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.